Merhaba, bugün yine sizden gelen bir soruya cevap vereceğim. YouTube kanalımda şöyle bir soru aldım. <clears throat> Bir takipçim ameliyat olmuş başka bir merkezde. Ameliyatın üzerinden 7-8 gün geçmiş ve YouTube'da araştırırken herhalde benim videolarımda stapler yani zımba hattı üzerine dikiş attığımı görmüş ve bana demiş ki ameliyatımın üzerinden 7 gün geçti. Benim ameliyatımda sadece stapler yani zımba kullanılmış, üzerine dikiş atılmamış, korkmalı mıyım demiş. Şimdi buna biraz cevap verelim. Yani ben evet zımba hattının üzerini tekrar dikiyorum. Ancak bu yapılmak zorunda mı? Ya da yapılmadığı zaman korkmanız mı gerekiyor? Buna bir cevap vermemiz lazım. Şimdi bu konuda öncelikle şunu söyleyeyim. Bu stapler dediğimiz o otomatik zımba aletleri olmasa idi biz bu ameliyatları yapıyor olmayacaktık. Bu aletlerin gelişimiyle yani teknolojinin gelişimiyle beraber biz bu ameliyatları uygulayabilir hale geldik. Çünkü ameliyatlar daha kısa sürelerde daha güzel sonuçlarla yapılmaya başlandı. Tabii aletlerin ergonomisi, rahatlığı değiştikçe cerrahın rahatlığı değişti. Kolaylıklar arttı, aletlerin güvenliği arttı derken biz bu ameliyatları daha rahat, daha pratik bir şekilde yapabiliyor hale geldik. Şimdi yıllardan beri sadece kendi özelimde örnek verecek olursam yaklaşık 11-12 senedir yapıyorum. O zamandan beri hep böyle zımbaların üzeri dikilmeli mi ya da bazı ürünler var onlardan kullanılmalı mı, o hatlar desteklenmeli mi diye bilimsel bir tartışma sürüp gidiyor. Bu tartışmanın sonucunda o sadece zımba hattıyla bırakmayıp onun üzerine işte dikiş olabilir, başka materyaller olabilir, ayrıntısı bunların biraz fazlaca. Bunların kullanılmasının kanama ihtimalini azalttığı bilimsel olarak biliniyor, gösteriliyor. Diğer yandan bu kullanımın kaçak ihtimalini azaltmadığıyla ilgili de görüşler söz konusu. Ama tabii ki bununla ilgili tam doğrulukta bir bilimsel çalışma yapmak çok zor çünkü kaçak çok nadir görülen bir şey. Yani sonuç olarak bilimsel açıdan baktığımızda bir cerrah sizi ameliyat ederken o zımba hattının üzerini dikmek zorunda değil.
Peki ben neden dikiyorum ve ben nasıl bir gelişim yaşadım ki dikmeye karar verdim, onu söyleyeyim. Şu andan itibaren söylediğim şeyler benim kendi kişisel deneyimlerimi yansıtıyor olacak. Zaten sonuç olarak ameliyat ettiğim kişilerle ömür boyu iletişim sürdüren, onlara verdiği desteği hiçbir zaman kısıtlamayan birisi olarak benim kişisel deneyimimle hastam arasındaki ilişki benim özelimde çok çok önemli. Peki ben neden o hatları dikiyorum? Neden dikmeye başladım? Nasıl başladım? Öncelikle ben de herkes gibi yıllarca o hatları dikmedim. O staplerları kullandık. Çeşit çeşit ürünler var. Onları kullandık. İşte staplerların son 10 yıllık gelişimine tanıklık ettik bu arada. Onları kullandık. Başka markalar denedik vesaire. Bunlar güvenli markalar. Kullandık onları. Yıllarca ben de üzerlerini dikmedim. Bununla ilgili olarak üzerini dikmediğimizde kaçak daha fazla oluyordu diyemem. Ama ben de bilimsel veriler eşliğinde, yani onlarla paralel bir şekilde kanamanın daha az olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Ki zaten dediğim gibi kaçak çok çok az görülen bir şey, çok şükürler olsun. O yüzden onu yorumlamak birazcık zor. Peki madem öyle, işte kanama ihtimalini biraz azaltıyor. Bunun için dikmek gerekli mi? Dikmeye değer mi? Dikmenin bilimsel yönü nedir? Birincisi, eğer dikiyorsanız ve bu sırada herhangi bir zarar vermiyorsanız, yani hassas güzel bir şekilde dikiyorsanız niye diktiniz demiyor bilim bize. Yani ben kendimce fazlaca fazlaca önlemler alıyorsam eğer, bilim bana işte neden bu önlemleri aldın demiyor. Çünkü bunların bir zararı yok. Diğer yandan bir noktadan sonra kişisel deneyimler de çok ciddi anlam kazanmaya başlıyor. Evet, bilimsel hazırlanmış veriler ışığında davranıyoruz, harekete öyle geçiyoruz ama diğer yandan bizim de zaman içerisinde çok fazla ameliyat, vaka yapa yapa bazı alışkanlıklarımız gelişmeye başlıyor. Bazı koruyucu davranışlar geliştirmeye başlıyoruz. Bende de o zımba hattını dikmek bunun bir ürünü diyebiliriz. Başlangıcımda şöyle oldu. <clears throat> Ben de böyle her cerrah gibi arada bir o dikmediğim stapler hatlarından, zımba hatlarından kanama görüyordum. İşte bunlara kan ürünleri veriyorduk. Ameliyata çok gerek kalmıyordu. İşte bazen endoskopiyle durduruyorduk falan. Çok çok nadir görüyordum.
Bu arada pandemi dönemi başladı. O zaman işte bir 2,5 ay, 3 ay kadar hiç ameliyat yapmadım. Sonra ameliyat yapmaya başladım. Ona karar verdik. Bir sürü ameliyat birikmişti. İşte hastalarım ameliyat olmak istiyorlar. Tam ilk gün ameliyatı yapacağım. Hemşire arkadaşlar dediler ki, yalnız dediler şunu söyleyelim, artık kan ürünü o kadar kolay bulunmuyor. Neden? Çünkü pandemi nedeniyle insanlar o kadar bağış yapmıyorlar. Orada bir düşünmem gerekti. Ve dedim ki madem öyle kan ürünü bulunmuyormuş, o zaman biz şu zımba hatlarını dikmeye başlayalım gözüyle başladık. Sonra bunun üzerinden zımba hatlarını dikmenin, yine kendi görüşüm olarak söylüyorum bunları ki görüş belirtecek kadar da deneyim kazandım herhalde. Yine zaman içerisinde o hatları dike dike şunu gördüm ki hatları dikmek sadece kanamayı engellemenin dışında ameliyatın çok daha fonksiyonel açıdan keyifli bir hale gelmesinde de yardımcı olabiliyor. O amaçlarla kullanabiliyoruz. Mesela işte <clears throat> bir bypass ameliyatında akışın daha güzel olması için kullanılabiliyor bir yandan. Diğer yandan tüp mide ameliyatında dönmeler olmasın, beslenme daha rahat olsun diye de kullanılabiliyor. <clears throat> Ve bonus olarak da bunun yanında kanamaları daha az görüyoruz. Bunun üzerine ben tüm hatları dikme ile ilgili deneyimimi kendimce geliştirmeye başladım kendi ameliyatlarımda. Tüp mide ameliyatlarında birçok insan dikiyor zaten hatları artık. Çünkü herkes bir şeyler yaşıyor, deneyimlerini geliştiriyor. Herkes iyi bir hizmet sunmak istiyor. Ben de aynı şekilde istiyorum. Diğer yandan bir gastrik bypass ameliyatında biliyorsunuz midenin bir kısmı kalıyor, diğer kısmı çalışıyor falan, bayağı uzun bir hat oluyor. Bildiğim kadarıyla rutin olarak gastrik bypass ameliyatında hatları dikmiyor kimse. Belki yeni diken vardır, hani emin değilim ondan, ama ben gastrik bypass'ta da dahil tüm hatları dikiyorum. Ve bununla beraber işte kanamaydı veya böyle çok da nadir olsa gördüğümüz bazı ufak tefek problemlerinde çok daha az olduğunu gözlemlemeye başladım. Ve bunun üzerine bu işi sevdim. Tüm hastalarımda hatları dikiyorum. Sizin ameliyatınızda hatlar dikilmediyse ve bir problemde yaşamıyorsanız korkacağınız bir şey yok. Ama şöyle ki ben neden dikiyorum? Ya ben o minimum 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 olan problemleri, komplikasyon ihtimallerini mümkün ise çok daha az yapmak istiyorum. Ve onun dışında fonksiyonel sonuçları daha güzel yapmak istiyorum. Ve bununla ilgili olarak zamanımı ekstradan harcamaktan gocunmuyorum.
Bu böyle ufak tefek bir zaman farkı olmuyor aslında. Onu da söyleyeyim. Eskiden tüp mide ameliyatlarını 20-25 dakikada, gastrik bypassları 30-35 dakikada yapıyordum. Şu anda bir tüp mide ameliyatını yaklaşık 1 saatte, gastrik bypass ameliyatını da 1,5 saatte yapıyorum. Yani aslında her bir ameliyatta ameliyatımın güvenliğini daha üst düzeye çıkartabilmek için ekstradan 1 saatlik ince ince işler yapmış oluyorum. Ha, size yapılmamış olabilir, bir problem yaşamadıysanız hiç korkacak bir şey yok. Ben o yaşanabilecek problemleri çok daha minimum seviyelere indirmek için bunu yapıyorum. Tabii diğer cerrah arkadaşlar da bunun gereksiz olduğunu söyleyenler var. Ben yapıyorum diyenler var. Ama sonuç olarak kimseye zarar vermeyen, potansiyel faydaları olan, güvenliğimizi daha üst noktaya çıkartmayı vaat eden bir işlem olduğu için ve ben de bu işleme harcadığım zamanı gönülden o güvenlik için harcamayı sevdiğim için kendi hastalarımda devam ediyorum. Yani yıllardır o pandemi döneminin başlangıcında ameliyatları başladığımız günden beri tüm ameliyatlarda tüm hatları dikiyorum. Evet, iş yükümü arttırıyorum ancak gördüğüm kadarıyla güvenlikle ilgili ciddi avantajlar da kazanıyorum. Bunlar tabii ki bilimsel olarak şudur budur gibi konuşmalara girmeyeceğim ama o tarafını da anlattım size. Diğer yandan benim kendi hastalarımda kendi güvenlik stratejim veya kendi güvenlik kriterlerim gitgide daha üst seviyelerde yerleşmeye başladı ve ben de bu kriterleri hiç aşağıya indirmeye niyetli değilim. O yüzden daha güvenli olsun diye böyle bir serüven içerisindeyim. Bunların hepsi sizin güvenliğiniz, sizin rahatınız, konforunuz için yapılıyor. Evet, biraz yorucu oluyor ama varsın olsun, güvenlik her şeyden daha önemli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.